Burası var, haberin olsun.
Mid var. Ananı arvadını.
Ağzını silmiyor.
Seni ben sattım ya.
Sakin burada.
O öldü. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Sucu Katar Baba. Bugün size yepyeni bir video ile geliyorum. Bugün baba Valorant Mobile oynayacağız. Bir yıldır bekliyorduk arkadaşlar. Betası geldi, şu an beta'ya girdik. Harbiden çok zorlandık girmeye ama öyle böyle bir şekilde girdik. Nasıl girdim, nasıl indirdim, bu süreci hepsini sizinle beraber paylaşacağım. Discord'da yanımda bir de Becan var. Becan hoş geldin canım.
Hoş buldum, merhaba abi.
Merhaba canım. Şimdi seninle beraber oyunu yavaş yavaş tanıttık. Nasıl kaydolduk, nasıl yaptık, nasıl bir süreç geçirdik hepsini beraber anlatacağız. Becan da oyun hakkında bilgisi olan bir arkadaşımız. O da bir yıldır takip ediyor Valorant Mobile'ı. Uzun zamandır da bekliyor. Benim doğum diyebilirim. Sıkıntı yok. Beraber size içerikler üreteceğiz. Elimizden geldiği kadar size bilgi vermeye çalışacağız baba. Gördüğünüz gibi şu an lobideyiz. Maça başlayacağız yavaştan. Ama şu an Becan'a sorayım. Becan, maça mı başlayalım yoksa oyun hakkında bir bilgi verelim mi? Lobide göstermemiz gereken bir şey var mı?
Herkes şey soracak büyük ihtimal. Desenler, skinler nasıl alınıyor? Bedava mı? Ya da oyun ne zaman çıkacak? İlk önce oyun ne zaman çıkacağını kimse bilmiyor.
Aynen. Oyun şu an beta sürümde arkadaşlar.
Beta'da desenler bedava.
Ama beta sürüm olmasına rağmen gerçekten oyun çok güzel ve çok akıcı yapılmış. Beta sürüm nedir arkadaşlar? Şu an deneme yapıyorlar eksikleri tamamlamak için vesaire. Ona rağmen yani şu an hiçbir eksiği yok. Tamamen çok güzel oyun, akıcı olma konusunda veya ne bileyim. Başarılı bir oyun olmuş yani. Güzel bir hissiyat veriyor. Gerçek Valorant'ta hiçbir fark yok yani. Gayet başarılı olmuş diyorum ben. Becan burada göstermemiz gereken herhangi bir şey var mı? Japon Çince yazıyor kardeşim. Çincem var ama şu an okuyamıyorum.
Taksim, Hello.
Becan yardımcı olacak. Becan şu an göstermemiz gereken ne var? Becan. <laughs> Becan'a FK. Burayı kesmek istiyorum.
Tabii efendim.
Arkadaşlar öncelikle size bir ana ekranı göstereyim. Bunu şeyde görmemiştim. Normal PC'de olan Valorant'ta görmemiştim. PUBG Mobile'daki gibi burada bir arkadaşlık şeyi var. Bak burada normal chat var. Çince olduğu için pek anlaşılmıyor ama Türk versiyonu geldi, harbiden çok güzel olacağına inanıyorum. Burada sosyalleşebiliyorsunuz yani arkadaşlar. Sıkıntı yok. Arkadaş ekleyebiliyorsunuz ya da Valorant'la ilgili hiçbir şey bilmeyen arkadaşlar için de öğretici videolar gelecek. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atıp yorum yapmanız gerçekten çok önemli benim için. Fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz veya hangi ajanı oyunla ilgili bir şey merak ediyorsanız yazabilirsiniz. Diğer videolarda göstermeye çalışacağız. Skinleri falan merak ediyorsunuzdur. Arkadaşlar beta sürümü olduğu için şu an skinleri bedavaya alabiliyoruz. Oynayıp alabiliyoruz tabii para kasıp. Şu an skinleri nerede gösterebiliriz Becan?
Abi şu an sol üstte Valorant'ın simgesi var. Yanında böyle sarı parlayan bir ışık, yazı var.
Tamam.
Şimdi burada 4 tane skin paketi var.
Bastım.
Her hafta yeni 2 tane skin paketi, bir de iki tane yeni harita geliyor diye biliyorum.
Ana ne arvadını oğlum, baksana çok güzel ha.
Ajan da geliyor. Abi hatta sen şu an alabiliyorsun onu. Burayı kapat abi şimdilik. Sana daha iyi şeyini göstereceğim.
Şunu alalım bak. Ben bunu istiyorum baba. Net bunu almam lazım. Harbiden çok güzel görünüyor. Yani bunu kesin almam lazım ya. Çıktım buradan Becan. Nereye giriyoruz şu an?
Şimdi abi aşağıda asil var, işte şeyler var. Bir de yukarıda iki tane yazı var görüyorsun abi. Sağdaki günlük yenilenen dükkan mesela her gün yeni desenler geliyor.
Aynen. Gece pazarı mı ne Valorant'ta buna ne diyorlar?
Yok, gece pazarı değil, normal günlük yenilenen pazar gibi abi.
Baba baksana skinlere. 4 tane skin var şu an.
Yani bizim işimize yarayan bir şey yok herhalde. Baba Odinci değilim. Şimdiden söyleyeyim, Odin kullanmam. Arkadaşlar birazdan size oynayışını göstereceğim. Sıkıntı yok. Harbiden çok akıcı bir oyun. Şu an Türkiye'de içeriği çeken ilk insanlardan biriyiz. Devamı gelecek. Sıkıntı yok. Valorant Mobile ile ilgili merak ettiğiniz her şeyi cevaplayacağız. Nasıl yükleyeceksiniz? Nasıl kayıt olabilirsiniz? Nasıl bir süreç geçireceksiniz? Hepsini anlatacağız. Hiç sıkıntı yok. Bir sonraki videoda her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağız. Linklendireceğiz. Nasıl kayıt olacaksınız? Ama kayıt olan herkes de onaylanmıyor. Bilginiz olsun. Onaylandığınızı nasıl anlayacaksınız? Hepsini detaylı bir şekilde göstereceğiz. Sıkıntı yok. Şu an alacağımız bir şey var mı Becan burada?
Abi şimdi ana menüye gelip ödüllerini al, bir de istediğin skinleri al şimdi.
Nereden?
Sol aşağıda böyle Battle Pass var.
Ananı.
Hediye kutusu var iki tane.
He.
Onlardan birine bas.
Arkadaşlar burayı da normal seviyeye atlayıp görev ödüllerini alabilirsiniz. Battle Pass nerede? Burada mı?
Altındaki abi, aynen o.
Uy oğlum çok fena skinler gelecek Valorant'ta. Bu arada arkadaşlar ayın 19'unda Asil Vandal gelecekmiş. Böyle bir bilgi geldi. Onu da kesinlikle almayı düşünüyoruz. Videosunu çekip yayınlayacağız. Valorant'la ilgili hiçbir bilgisi olmayan arkadaşlara da öğretici videolar gelecek. Yani PUBG Mobile'a kafa tutan bir oyun geliyor. Gerçekten çok sıkıntı. Yani efsane bir oyun baba. Herkes indirecek. Herkes oynayacak bu oyunu. Merak etmeyin. Yüksek bir cihazla istemeyen bir oyun. Hani şu an PUBG Mobile'da biliyorsunuz artık baba. Bir yerden sonra FPS insanı duraklatıyor. Ama bu oyun öyle bir şey görmedim. Öyle bir şey hissetmedim. Gerçekten akıcı ve çoğu cihaz destekleyen bir oyun arkadaşlar. Ama beta sürümde şu anlık bütün cihazları desteklemiyor. Bilginiz olsun. Hangi cihazları destekliyorsa onların da bilgisini vereceğiz. Bir sonraki videoda hiç sıkıntı yok. Hepsini detaylı anlatacağız. Şu an ne alacağız biz Becan?
Abi sol altta kırmızı yanan ikisini alabiliyorsun. Görevler yaparak bu ikisini almasın.
Tamam bunları alalım. Güzel. İlk skinimizi de aldık.
İstediğin bir tane Vandal vardı. Yine aynı dükkana girerek alabilirsin şimdi. Paran yetiyor sanırım. Aynen yetiyor.
Yetmiyor. Yok, 600 paramız var.
Yok abi bu değil. Şu aşağıdaki iki tane var sağ tarafta. Onları alamıyorsun. Soldaki ikisini tek alabiliyorsun.
Anladım. Baba bence mor. SUG'nin rengi diyorum, mor diyorum. Ben bunu alıyorum baba. Aa.
Abi fotoğrafa tıklaman lazım.
Tamam.
Buradan istediğini alabiliyorsun.
Hepsini ben paketi alabileceğiz sandım. Ben bir bıçağı alayım. Bıçağı mı alsak, vandalı mı alsak?
Abi bence bu bıçağı alma.
Ha, vandalımızı alak.
Abi
Bu vandal değil mi? Yanlış almıyoruz.
o Phantom.
Oğlum vandal nerede?
Vandal bu skin paketinde yok abi. Diğerinde var.
O zaman vandalı alak. Baba ben vandalcıyım ya valla.
Abi bence sen bıçak al. Ben sana oyunda kendi desenlerimi atarım.
Şu bıçağı mı alayım diğerini mi peki?
Görmemiştim. Pardon. Bıçağı al abi. Oyunda daha iyi görünüyor. Hani ben desen atarım sana istediğin zaman.
İki tane var ya. Ama yok, ben diğerini alacağım ya.
Diğeri daha güzel abi. Bu normal sade bıçak gibi.
Baba bu. Arkadaşlar ben bunu harbiden çok beğendim. Bu bıçağımı ilk alıyorum. Bu arada para yatırmanıza gerek yok. Bunları Oyun oynayarak elde edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Şimdi abi envanterine girmen lazım. Valorant simgesinin yanından üçüncüsü sağ tarafa doğru. Yok diğeri. Bir sağda.
Aa dur dur, ajanları da göstereyim birazdan. Onu unuttum. Ajanları da göstereceğiz arkadaşlar. Bıçağımız tam direkt takılmış zaten.
Aynen yükseltmen lazım abi bunun birinci seviyesi.
Nereden yükseltiyoruz? Baba Çince anlamıyoruz ki.
Aynen. Aynen abi kırmızıya basıyorsun.
Şuna vur bir tane. Ananı arvadını. Yavaş yavaş para kasarak bunu yükselteceğiz. Hiç sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar ajanları da göstereyim size, merak edenler illaki vardır. Baba Reis'in güzelliğine bir bakar mısın? Çok güzel görünüyor ya. Şu an grafikler size nasıl görünüyor bilmiyorum ama gerçekten mükemmel bir hissiyat veriyor. Yani oyun zevki verecek bir oyun. Bu da Sage arkadaşlar. Phoenix. Aa, oğlum çok gerçekçi lan. Yemin ederim bu kadar beklemiyordum ha. Reyna benim main'im Reyna arkadaşlar. Reyna oynamayı seviyorum. Sıkıntı yok. Ama bütün ajanların oynayışını falan göstereceğim. Şu anda bende 6 tane ajan açık. Bu da Sova arkadaşlar. Oyun bilgisi olmayan arkadaşlar için de dediğim gibi öğretici videolar gelecek yani. Hiç sıkıntı yok. O zaman biz yavaşça bir gameplay'cimize geçelim mi?
Şey diyeceğim hani şu an eksik ajanlar var. Dediğim gibi her hafta yeni yeni ajanlar, yeni yeni haritalar gelecek.
Aynen, şu an Omen yok herhalde. Başka hangi karakter yoktu?
Omen yok, Neon yok mesela.
Omen. Baba ben Neon gelirse Neon'u oynarım.
Başka Cypher yok.
Cypher var. Cypher gelmiş gördüm.
Cypher var mı abi? Ben görmedim.
Var var. Baba lobiye bakar mısın? Arkadaşlar bu arada Valorant 5 arkadaşınızla oynayabileceğiniz bir oyun. Harbiden sarıyor. 4 kişilik değil 5 kişilik. Ajan da gelsin hemen 2 kişi gireceğiz.
Abi şimdi beni lobiye davet eder misin? Aynen.
Canım. Bu arada daha önce kayıt olup da hesabı onaylayan arkadaşlar gelip bizimle oynayabilirsiniz.
Abi istediğin bir modda başla.
Birazdan ID'mi göstereceğim. Yorumlarda yazabilirsiniz baba. Dediğim gibi bizim için harbiden beğeni, yorumlarınız ve abone olmanız çok önemli. Desteklerinizi unutmayın arkadaşlar. Ona göre videoların devamı gelecek yani. Hemen buraya tıkladık.
Abi şimdi soldaki rekabetçi, ortadaki normal mod, sağdaki de
Baba rekabetçi oynayacağız. Rank kasacağız arkadaşlar. Bu arada rank yayınları da hem TikTok'tan olacak. Bilginiz olsun. TikTok hesapları ya da sosyal medya hesaplarımız tamamen açıklama kısmında yazacak. Videoları da gelecek. Yayınları da olacak. Rank kasma videoları gelecek. Bilginiz olsun. Tek sıkıntısı oyunun bir tık MS'imiz var. O da normal. Şu an zaten Türkiye'den girdiğimiz için böyle.
VPN.
Ama Türkiye'ye geldiğinde böyle bir MS sorunu olmayacağını söyleyeyim arkadaşlar.
匹配 成功。
Yani hiç sıkıntı yok o konuda. Maçı da erken buluyor bu arada. Reyna'yı kitle baba.
他们说我铁石心肠，倒也没错。
İnşallah sövmüyorlardır ama Reyna'yı oynamayı seviyorum. Sıkıntı yok. Çinli arkadaşlarımız ama çok fena oynuyorlar bu arada. Bilginiz olsun. Biz de yeni yeni oynuyoruz. Daha yeni indirdik. Daha oyunun şeyine alışmadık ama çok sağlam oynayacağımızı şimdiden söylüyorum size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an karşıdaki hangi ajanları seçti onu da görebiliyorsunuz. Baba sıkıntılı elemanlara benziyorlar da halledeceğiz diyorum. Sıkıntı yok.
我方进攻。
Bu arada Jiroz
Şimdi abi hangi silah oynayacaksın?
瑞娜，你应该纠正你的生 存之道。
valla ben bir şerif alacağım. Sen bana şerif atar mısın?
Şerif, abi şimdi dükkana gir, kendi şerifini sat.
残可 怜的我，以后该怎么活？
Sen bunu nasıl satabiliyordu?
Şey kendi aynen. Geri orada bir tane şey var, buton var.
Tamam sattım.
Aynen. Şimdi sağ üstte bir tane buton var.
Nasıl isteyeceğim?
Ajanın üstünde.
Hı.
Ajanın üstünde var.
Tamam.
Aynen. Şimdi Şerif'e bas abi.
İstedim.
Ben yanlış yaptım ya.
Oğlum sen kendi kendine şerif al, bana atarsın aynı şey.
Pardon abi. Abi onu bana at. Silaha basılı tut yukarı kaydır. Ya da abi oyna sen oyna yapamadık.
Allah belanı ver.
Sonraki tur.
Baba <laughs> harbiden beceremedik. Bana da senin silah vermeye çalışıyordu. Sıkıntı yok.
<laughs>
Bu arada jiroskop falan yapabilirsiniz ayarlarını. Size hassasiyet ayarlarını falan filan da öğreteceğiz. Baba ilk kilimizi aldık.
Abi yukarıda Cypher kamerası var haberin olsun.
Mid var. Ananı arvadını. Baba çok güzel vurduk onu.
Abi biz side girdik haberin olsun ben öldüm sanki aynı.
Ben mid'e bakıyorum ama geliyorum. Sabırlı ol.
爆能器落在 B 区，最后一人，
Baba çok fena oynuyorlar ya. Elleri alışmış bunların.
还剩一名敌人。
Abi biz hani yüksek rankta girdik ya o yüzden.
Sage alır ya. Sıkıntı yok. Aynen değil. Bu arada rankımız da yüksek.
Aldı abi. Hı.
力挽狂澜。
Daha güzel ya. Daha zevkli bir oyun çıkacağını düşünüyorum.
Rankımız şey Gold 1. Abi şimdi oynayacaksın.
Aynen.
Bu sefer düzgün yapacağız.
Canım ben Eko kalmayı tercih ediyorum.
Tamam.
Diğer el full çekmek istiyorum. Sen ne oynuyorsun şu an? Jet mi oynuyorsun? Ya Euro oynuyorum pardon.
Yok Euro. Abi gel. Al şunu.
Oğlum çok iyi ya. Ben bu desenlerin hepsini istiyorum. Bu arada Valorant'ın desenlerine hayran birisiyim. Hepsini almayı düşünüyoruz. Videolardan sen göreceksin. Geliyor.
Yani biz nasıl öldük ya? Ben öldüm gene.
Yerim belli olacak.
Yok.
Yok gelmedi.
爆能器落在中区，最后一人，
Lan pustum ama yapamadım
Hı.
守方。
ya.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
Adamlar oynuyor ya baksana.
Ağzını sıçayım ben ölmedim. Hı.
Çıktım. Mid'den giriyoruz ha. Bizim Jet harbi giriyor. Kör atıyorum.
蒙蔽他们。消灭敌人。
Kanka kilimi niye çalıyorsun Sage ya? Mid geliyor.
Hı. Ne?
Kanka daha ayak seslerine de alışamadım ya. Bir tık problemli oynayabiliriz yani, sıkıntı yok ama. Dur baba Spike sen.
爆能器已部署，
Bilmeyenler için anlatıyorum arkadaşlar. Şu an bizim görevimiz Spike kurmak.
用完了，还剩一名敌人。
Onların görevi ise bunu engellemek.
攻方获胜。
Yanlışlıkla ultiyi açtım şu an. Allah kahru bela diyorum.
我的大招好。
Butonlara daha elim tam alışmadı ama sıkıntı yok. Yavaş yavaş öğreneceğiz yani baba. Silah çekemedin mi? Sana çekeyim istiyorsan.
Çektim ben.
爆能器 落在中区。
Ama bayağı kötü internetim.
Oğlum aa operatör sandım değilmiş ha. Gel aya patlayalım gel yürü.
Sana atacaktım zaten. Geliyorum.
控制视野。我的大招还没好。
Abi kör attım sana. Çık.
Oğlum yerimiz belli, yerimiz belli. Nereye attığını göremedim.
Bir tane daha kör atıyorum. Koş bende.
Tamam. Ben de atıyorum.
Sağ bir kör var. Sağ bir kör. Ağzını sıçayım ya.
Seni ben sattım ya. Kurtarmam lazımdı seni vallahi.
Belki
Kanka. Yani biraz elimizin ısınması lazım.
of, bizim jet çok iyi.
还剩一名敌人，
Şu internete bak. İnternet geldi mi bizim?
Oğlum.
Ne güzel.
最后一人，
Oy.
Abi bizim
力挽狂澜。
Çok güzel vurdu ha.
internet geldi, ben birazdan oynamaya başlıyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
感觉 很棒，对吧？
Arkadaşlar dediğim gibi şu an oyunun tek sıkıntısı MS biraz yüksek. MS bir tık yüksek geliyor bize.
Abi arkana bak. Bak şu.
Phantom bu. Biz de Phantom'la oynarız.
Aynen. Ben ulti açıyorum.
Ben direkt midden
Şey burada. Phoenix burada. Cypher burada.
Baba öldü. Sen mi öldün?
Yok ben vurdum adamı. Biri daha var. Ona dikkat edin. O iyi oynuyor.
还剩一名敌人，可怜虫。爆能器落在中区，攻方获胜。
Helal abi.
Baba can çekiyoruz hemen adamdan.
攻防转换前 最后一 回合。
Lan oyun bitmiş, Allah çarpsın haberim yok. Öyle bir dalmışım ki. Gençler çok fena sarıyor ya. Oyuna bir daldım mı var ya her şeyi unutuyorum yemin ederim. Şu an 3-3 sıkıntı yok, alacağız. Kaç kilimiz var? Baba bizim Jet güzel oynuyor da baba biz de daha yeni oynuyoruz ya. Elimiz alışacak, sıkıntı yok. Şurada adam sniper'la bakıyor da. Baksam mı bilmiyorum.
队友开麦队友。
爆能器落在。
中区。
Mid yine patlayacak gibi ya.
Bizim Sage. Aa ben ölüyorum abi. Ölmedim tamam.
Gel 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 gel.
Canım yok, bizim Sage can var. Bir dakika abi.
Reyna'yı aldım.
Sola kör attım. Çıkalım seninle.
Çok iyisin.
Bir tane daha attım. Ben bir... Hmm.
Kanka Spike aldın mı? Spike bendeymiş.
Sen de abi.
爆能器 落在中区，
Ya pusunu yiyeyim ya. Victor seni. Pusmuş orada ha.
Lan nereye gitmiş bu? Ben geri Spike'ı kurmaya gidiyorum.
Kayda gir. Sen bir tane aynen.
Hiç şey yapmayayım.
Adamlar güzel oynuyor. Hiç riske atmaya gerek yok. 2 ve 2'siniz zaten.
还 剩一名敌人。
Tamam.
2 ve
Phoenix kaldı. Alırsın onu zaten. Oğlum çok sarıyor lan.
最 后一人，爆 能器已部署。
Grafikleri falan çok akıcı arkadaşlar. Oyun oynarken yani zevk alabiliyorsunuz.
Abi neredeydi?
Valla canım bilmiyorum ki. Seni izliyorum. Ses verme. Bu arada benim shift tuşum yok hala ha.
Soldan geldi.
Onu yapamadık. Solda. Kayda gir. <laughs>
我力挽狂澜。
Çok iyisin oğlum.
<laughs>
Baba 5-3 sıkıntı yok. 8 yapıp bunlara harbi çok fena saplayacağız. Arkadaşlar şu an savunmaya geçtik. Şerif mi çektin? Görü.
Abi sen silahını sat, ben sana desenli vereyim.
Oğlum hiç gerek yok. Şerif at sen bana at, ben sana atayım.
Tamam olur. Al abi.
Ben B'deyim. Jet'le beraber. Jet mid de burayı tutar da bilmiyorum. Sadece bir tık alışmak gerekiyor arkadaşlar yani.
Oh, 5 gün.
Bir tık alışırsanız o da 3-4 günde bir alışma süreci var. Sonra rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Ben şahsen daha dün indirdim. Çok fazla oynama vaktim olmadı. Yavaş yavaş alışmaya çalışıyoruz ama sıkıntı yok diyorum. Hakkını vereceğiz adamın.
Şöyle söyleyeyim abi. PUBG Mobile'dan daha kolay alışılabilir bir oyun yani. Daha rahat alışabilirsin.
Aynen aynen.
Mid, hepsi mid geliyor sanırım.
Bura var ha. Bura fena geliyor.
多米发现敌人，
Uy oğlum koşarken attı lan HS'yi bana. Konuşurken unuttum ha info vermeyi. Kayda girdiler.
小心！
Ben öldüm sanki ama aynen.
最 后一人，猎枭爆能器已部署。
Koşarak Çıkmaya çalışıyor ya. Olsun, anti sıkıntı yok.
攻方 获胜。
4-4 baba harbi. Böyle olması daha iyi ya. Şu an çekişmeli geçiyor maç. Biz direkt yüksek ranktan başladık. Becan rankı yüksek ya. Babaya geçti. Bence çekmesinler ya. Bu eli de vereceğiz mecbur, yapacak hiçbir şey.
Bir pusuya geçeceğim.
Valla ben kör çekeceğim bir tane ya.
Abi şimdi ben şuraya geçeceğim, tamam mı? Sen de burada çatışmış gibi yap.
Hı hı.
Geri kaç, beni görmüyorlar. Ben onları arkadan vururum.
Yok ki. Tamam ben kör atarım. Sen kör at dediğinde kör atarım onlara. SS'i var.
Beni bilmiyorlar abi. Güzel.
Kör at dediğinde atarım.
Yok, daha değil. Ben bir klon bıraktım.
Peki bence girmek ya.
Ağzına sıçayım ya. Arkada
Cypher patlattı sizi. Bizi verdi.
爆能 器落在 B 区。
Kanka silahım yok ya. Geliyorlar, fena geliyorlar. Benim shift tuşum yok ya. Onu nasıl yapacağız?
shift tuşu sessiz yürüme mi eğilme mi?
Sessiz yürüme.
Buton mu gelsin yoksa eskisi gibi mi?
Aynen.
最后一人。
Ya. Adam vandal çekmiş ikinci şeyde ya. Bence rushlamayalım ya. Biz niye açılıyoruz ki baba?
O da doğru. Ben ne tabancayla klasik bunu yapacağım.
Bizim açılmamız bir tık yanlış.
你是我的，瑞娜。
Oy baba. Çok fena vurdu. Geliyor geliyor, çok fena geliyor.
蒙蔽他们。
Geldim.
Jet engelledi biraz da. Kanka biri çok fena yedi ya One Tap'i.
还剩一名敌人。
Mid'den gelebilir. Dediğim gibi arkadaşlar az önce shift tuşumuz yoktu. Şu an shift'imiz var bak. Ayak sesi vermek istemiyorsanız böyle yürüyebilirsiniz. Oğlum bunlar A girecek ya.
Tek kişi abi gitsin. Alırız her türlü. Abi ölmemeye dikkat et. Zaten tek kişi alamaz bu roundu.
Kuruyor kuruyor aynen.
Ben kör atacağım.
爆能器已 部署。
Sıkıntı yok kursun.
3, 2, 1.
Beni kör etti oğlum.
Abi sen de mi kör oldun? Pardon. Yanlış ya. Abi al çöz.
Baba ultimiz de gelsin, şu ultiyle bir adamlara dalayım var ya, mahvedeceğim onları. Şu grafiklerin güzelliğine bakar mısın abi ya?
守方 获胜。
Abi gel.
贤者，你会奉献，我会索取。
Bakayım Vandal'ı. Onun kodunu. Kanka çok iyi ya. Baba yapmışlar bu sporu. Vallahi yapmışlar ya.
Ha, bu arada Türkiye'de bir sen çekiyorsun Valorant Mobile'i, bir de diğer o Discord'daki abi çekiyor.
Aynen arkadaşlar, şu an içerik üreten kimse yok yani.
Sen
Yanlış geliyor.
蒙蔽他们。
Lan bu kadar çok gelmeni beklemiyordum ya. Baba ilk maçımız harbi güzel sağlam maça attı.
我的大招，
Sıkıntı yok, halledeceğiz ama ya. Bu maçı vermek yok. Bu maçı vermek yok.
Vandal mı Phoenix mi abi? Phoenix diyorum. İsmini unuttum.
Phantom. Phantom mı?
Hangisi abi?
Şey, Vandal'la oynayacağım ya.
Aynen, hangisini istiyorsun?
Sıkıntı yok sen öyle ya.
Ha, bana hiç fark etmiyor. İzleyicilere daha güzel gözüksün video. Ya silahımı çaldı it oğlu it.
<laughs>
Ben senin ölmeni bekleyeceğim ki.
Harbi ciddi mi?
Evet, ben onu trolleyeceğim şimdi, kör atacağım.
Geliyor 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 geliyor.
发现敌人，
Sağlam geliyorlar.
爆能器落在中区，收取视野，
Pik atmıyorlar.
Sağda.
在装弹。
Kanka can çekmeyi unuttum ya. Allah kahru bela.
Şimdi seyircilerini isterdim de <laughs> Çince biliyorum.
Harbi. Değil atamaz ki bizi.
Oha, bu burada ne yapıyor? Abi bir tane şey var.
Nerede?
Base var.
Ananı arvadını. Arkadaşlar sağ haritayı kullanabilirsiniz yani, oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Sağ haritada eğer kendini gösterirse yeri belli oluyor yani. Bu da Cypher'ın tuzakları arkadaşlar.
Biri var sağda abi.
爆能器已部署，还剩一名敌人。
Kör yok.
Solda.
Büyük ihtimal solda abi. Ee,
Gel baba, bizim ultimiz var zaten.
Bana salsaydı güzel olur.
Killere bakalım bir. Ama Jett'in 13 kill'i var, bizim 11 kill'imiz var.
守 方 获胜。
İlk videoda MVP olmayı isterdim ama adamlar canavar gibi oynuyor yani, Çinlilerle oynuyorsunuz arkadaşlar.
Bunlar doğuştan oyunlarda yetenekli abi.
Tabii canım, adamlar zehir. Bir de ben bakıyorum.
Abi hepsi A, hepsi A, hepsi A.
Harbi mi?
Yok, emin değilim, vazgeçtim. A var ama.
Ama short'tan ses geldi ya.
Hepsi. Oha ya. 3 kişi aynı anda peek alıyorlar.
Kaç kişi?
3 kişi sadece bana peek alan. Bir iki daha vardır arkada.
Kanka o neydi?
Gene mi Discord'dan attı beni?
赛点，太阳一般耀眼，却很快就要落山了。
Vallahi para var mı? Tam paramız yetti de. Ben ayı tutacağım ya bu el. Aa çok zayıf kalıyor.
Ben de geleyim abi.
Tam güzel ya. İlk bıçağımızı aldık.
Abi şimdi sen hemen peek alma, ben şey atacağım. Klon atacağım. O infoyu alır zaten. Sonra sen körle çıkarsın. Çıkarıyorum direkt.
Biraz vurdum da.
Geldim.
Geliyor geliyor.
Ağzına sıçayım. Ya duvar yedim gene ya. Bizim Sage AFK.
Ya ben niye donup kalıyorum orada? Hareket edemedim ya. Kaybettik baba.
Gitti mi?
Jett'le Phoenix bilmiyorum alır mı?
Phoenix bilmiyorum da Jet. Ben.
Çok iyisin. Soldakini al. Alırsan tamam be. Alırsan tamamdı ya. Tam Sage de geldi.
Abi bizim Sage geldi.
Can ver adama.
Niye?
Aa kaldırdı bizim adamı.
Ölecek mi? Ölecek.
Phoenix'i kaldırdı.
爆能
Ölmedi.
Öldü öldü abi.
器已部署，
Ölmedi.
Ha, ölmemiş mi? Çok iyi. Ölmemiş.
Helal lan Sage.
最后一人，
Oğlum ne yaptı lan? Sova'yla Phoenix kalmış.
Çok iyi.
Patlayacak, oynayacaksan oyna, oyun bitiyor. NT baba. Sıkıntı yok. İlk maçımız böyle geçti.
攻 方获胜。
Harbi yüksek rankta girdik arkadaşlar. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için harbiden çok değerli. Hepsini okuyacağım tek tek. Güzel içeriklere geleceğiz. Sıkıntı yok. Harbi diyorum Valorant Mobile baba 10 üzerinden 10 puanı veriyorum ben. Sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda nasıl indirdik, nasıl yaptık her şeyi güzel bir şekilde açıklayacağız. Linklerini falan koyacağız. Sıkıntı yok diyorum. Ama bir şartla. Dur baba. Bu videoya baba 500 like iyidir değil mi? Bacım 500 like iyidir baba. 500 like'a okeyiz. 500 like gelirse arkadaşlar bütün her şeyi açıklayacağız. Linklerini falan koyacağız. Detaylı bir anlatım yapacağız. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.